Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu gece oynanacak olan NBA maç tahminlerini vereceğim. Kısa bir video olacak. Hızlı bir şekilde vereceğiz. Yüklensin, karşınızda olsun diye. Diğer maçları, çünkü bu gece çok maç olacak arkadaşlar. Ben aralarından en sağlamları seçip size bu videoda sunacağım. Diğer maçlarla ilgili tahminler ve yorumlar saat 11'den sonra 11 civarlarına Türkiye saati saat 1, Almanya saati saat 11 gibi civarlarında gireceğimiz canlı yayında vereceğiz. Vermeye çalışacağız, yorumlamaya çalışacağız. Şimdi o saate kadar kalamayacak olanlar için bu videoyu çekiyorum. Hızlı bir şekilde tahminleri veriyorum. Ve tabii ki sonrasında değerlendirmeler canlı yayına gelebilen arkadaşlar için de daha detaylı bir şekilde canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Hemen tahminleri ve kuponları veriyorum hızlı bir şekilde. Bu arada belirtmeliyim, katıl butonumuzu açtık. Bugün itibariyle katıl butonuyla ilgili ekstra ayrı video gelecek. Detaylı katıl butonuyla ilgili size bilgi sunacağım. İsteyen tabii ki değişik seviyelerden katıl butonundan üye olabilecek ve değişik şeylerden yararlanabilecek. Ama şimdi onu konuşmayacağız. Maçlara geçelim. İlk maçımız Detroit Philadelphia 76ers maçı. Bu maçta Philadelphia üstün taraf gibi gözüküyor. Özellikle son Boston galibiyetlerinden de sonra Boston'dan da biraz daha güç attıklarını, yükseğe çıktıklarını gördük. Detroit tabii ki yine gençleriyle güçlü bir takım ama Philadelphia'nın karşısında dayanamaz. Philadelphia kazanır. Sağlam olarak en az 3.5 handikaplı 1.40 orandan Philadelphia'nın galibiyetine gidebilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde Cade Cunningham 23 sayı üstünde atar ve Jalen Duren Detroit tarafında 11 sayı üstünde atar. Philadelphia tarafında ise bildiğimiz isimler Joel Embiid 29 sayı üstünde atar. Ekstra olarak Joel Embiid burada double double da yapar. İsteyen onu da kullanabilir. Tyrese Maxey 23 sayı üstünde atar. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Washington Wizards Charlotte Hornets maçı. Bu maçı öne çıkartmamın nedeni tam bir üst maçı olacağı. Bu maç üst olacak. Üste gidin ve taraf bahsini hiç düşünmeyin. İsterseniz oyuncu yüz baremlerini de kullanabilirsiniz. 237 sayı baremi üst 1.60 oran. Kyle Kuzma 25 sayı üstünde atar ve LaMelo Ball 25 sayı üstünde atar. Dördüncü maçımıza geliyoruz. Boston Celtics Brooklyn Nets maçı.
Boston son mağlubiyetten sonra artık kazanacaktır ve bu maçı farklı kazanmasını bekliyorum. En az 4.5 handikaplı yine 1.40-1.50 oranından Boston'ın galibiyetine gidebilirsiniz. Tabii ki bu dediğim handikaplar en az oluyor arkadaşlar. Sizin oynadığınız sitelerde bunu 6.5'tan açmış olabilirler. 5.5'tan, 7.5'tan, siz de ona göre o seviyelerde oynamak zorunda kalacaksınız. Ama ben bu iki maçı verdiğim bu iki maçı düşünceme göre rahatlıkla 10 sayı farkla da kazanılabilecek maçlar. Jayson Tatum 27 sayı üstünde atar ve Mikal Bridges 23 sayı üstünde atar Brooklyn tarafında. Geliyoruz dördüncü maça. Sacramento Kings Oklahoma City maçı. Sacramento'da eksikler devam ediyor. Ona rağmen Oklahoma olağanüstü oynamaya devam ediyor. Bu da tam bir üst maç arkadaşlar. 229 üst baremi 1.60 oran. Burada da taraf bahsi önermiyorum. Oklahoma biraz daha güçlü taraf gözükse bile Sacramento kendi evinde maçı bırakmaz. Burada da üst alıp eğlenceli bir maç seyredin. Domantas Sabonis 20 sayı üstünde atar. Keegan Murray 15 sayı üstünde atar. Ve Oklahoma tarafında sayı makinesi Shai Gilgeous-Alexander 29 sayı üstünde atar ve Chet Holmgren 15 sayı üstünde atar. Bu oyuncuların da üst baremlerini öneriyorum. Geliyoruz kuponlara. Öncelikle oyuncu üçlüsünü vereceğiz. Oyuncu üst baremi üçlümüz şöyle olacak. Joel Embiid 29 sayı üstünde atar. Jayson Tatum 27 sayı üstünde atar ve sayı makinesi Shai Gilgeous-Alexander 29 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum. Sağlam olarak arkadaşlar bu üçlüyü kullandığınızda 5 gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz. Maç taraf bahsi olarak da yüklü girecek arkadaşlar için de önerim Detroit Philadelphia 76ers. Philadelphia kazanır. En az 3.5 handikaplı sizin sitenin vereceği handikapa göre ve Boston Brooklyn Nets maçı Boston Celtics kazanır. En az 4.5 handikaplı. Bu da sizin sitenin verdiği handikapa göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ikiliyi sağlam aldığınızda yine 2 ve üzerinde güzel bir oran almış olursunuz ve iyi bir şekilde paranızı ikiye katlama şansı bulursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi katıl butonunu açtık. Detaylı bilgi katıl butonuna ilgili hem canlı yayında vereceğiz Hem de ekstra bir detaylı video olacak. Belki de bu gece yayınlarız ya da yarın katıl butonuyla ilgili, olanaklarla ilgili. Tabii ki bunu sizinle yapacağımız bilgi alışverişlerinden sonra geliştireceğiz. Sizin istediğiniz şekle getireceğiz katıl butonu seviyesini arkadaşlar. Şimdiden bu gece için herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Dediğim gibi saat 23'te Almanya saati saat 1, Türkiye saati gece 1 canlı yayın açmaya çalışacağız. İsteyen buyursun gelsin. Abone olmayanlar abone olsun. Beğenilerinizi bu videoda bekliyoruz. 100 beğenin üzerine çıkalım. Sorularınız da varsa yorum kısmına yazın. Bütün gece boyunca elimizden geldiği kadar hepsini cevaplamaya çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar arkadaşlar. Hoşçakalın.